Bildiğiniz bir engelli gibi bir şey oluyorsunuz.
Hı hı.
Gece yatamıyorsunuz, normal hareketlerinizi yapamıyorsunuz. Oturuyorsunuz, kalkamıyorsunuz, arabaya binemiyorsunuz, inemiyorsunuz. Her türlü her şekilde kısıtlıyor sizi, yaşantınızı. Çok çektim. Ee, dokuz ay boyunca inanılmaz acılar vardı. Ee, inatlık yapma git artık diyenler oldu. Babam dayanamadı, müşteriler, komşular. Ya halime bakıp acıyorlardı.
Hı hı.
Sizi gördüm Ülke T V'de. Fatih Bey'i izledim. Valla bu benim son şansım dedim. Oldu, oldu. Olmadı gideceğim, ameliyat olacağım dedim. Çünkü dayanamıyorum artık. Geldim. Fatih Bey işlemlerini yaptı sağ olsun. İki ay içerisinde yani ufak, defek normal bir şekilde ağrılar oldu. Ama iki aydan sonra sinire baskı kalktı. Sinire baskı kalkması.
Nasıl anladınız sinire baskının kalktığını?
Oturuyorsun, kalkamıyorsun.
Hı hı.
Kalkıyorsun böyle biraz bekliyorsun, öyle düzeliyorsun.
Hı.
Arabaya biniyorsun. Ya binmek bir türlü, inmek bir türlü.
Evet.
Toparlıyorsun, yürüyemiyor. Sinire baskı demek zaten bittiğin an demektir. O kalktı kendiliğinden.
Yani bunları rahat rahat yapabiliyor hale gelmiş oldunuz.
Tabii ki, tabii ki. Üç ayım dolmadı, dayanamadım. İki buçuk ayken gittim Tokat'a. Hastaneye, M R çekindim.
Yani doktor bey, siz Fatih hocam burada açıklama getireyim yani.
Kont Benden habersiz. Tabii tabii.
Evet.
Evet.
Normalde Fatih Bey üç ay bekleyin dedi.
<laughs> Evet.
Tabii.
Ondan sonra M R'la kontrol edeceğim dedi, değil mi?
Normalde M R çekinip Fatih Bey'e göstermem lazım ama dayanamadım.
Ha, ama üç ay olması lazım.
Evet.
Ama siz iki ayda tez canlılık yapıp, ne de
Ağrıları
Evet, aynen öyle.
olsa tüccar tabii.
geçince
Evet.
<laughs> Emin olmak da istiyor. Evet.
Aynen öyle. İki doktora gittim hem de. Vallahi götürdüm. M R'a baktı doktor. Yani iki seferinde de ikisinde de ameliyatlıksın. Gidecek bir yerin yok. Ameliyat masasına oturacaksın, yapacağım sen dedi. Yani ameliyatını yapacağım dedi.
üç ay önce söyledikleri.
Aynen öyle. Baktı, sen bunu nasıl başardın dedi. Nasıl başardıysan başarmışsın ama dedi. Tebrik ediyorum seni dedi.
Ha, M R'lara bakıp doktor, oradaki doktor öyle yorum yapıyor.
Baktı, evet küçülmüş oğlum bu dedi. Evet küçülmüş bu fıtık dedi. Aynen böyle. Asistan bayana söyledi. Sil kızım bilgisayardan dedi. Ben bunu ameliyat edemem dedi. Bu ameliyatlık değil artık dedi. Tebrik ediyorum seni dedi. Diğer doktora yine de ona da şey yapmadım. Turhal'a geldim. Turhal'daki doktora da gösterdim. Daha bakar bakmaz büyük fıtığa bakıyor, küçüğe bakıyor. Dönderdi bilgisayarı asistana. Bak dedi.
Ha, kendi asistanı.
Evet, kendi asistanına. Bak dedi, tam istediğim örnek dedi. Biz bunu örnek olarak gösterebiliriz dedi. Büyük fıtık ve kaybolmuş fıtık, küçük fıtık. Yani bir mutluluk yani.
Ya ne kadar güzel değil mi yani?
Tabii ki onların ağzından bunu duymak
Evet, sonra bize, bize, bize mesaj göndermiş.
çok farklı bir şey. Sevincimden sesli mesaj attım, arıyorum.
Sesli mesajlar. Hocam diyor.
Yani aynen.
<laughs> Müjdeler olsun diyor.
Harika.